Dar sokakları var Amasra'nın. Hangi sokağa girseniz geçmişten bir yapı karşılıyor sizi. Kale içinde bulunan ve Bizans döneminde yapılan şapel de bunlardan biri. 2002 yılında restore edilerek müzeye çevrilen bu küçük kilise, Amasra'nın tarihi miraslarından. Kilisenin yakınlarında bulunan bir diğer yapıysa Fatih Sultan Mehmet'in emriyle kiliseden çevrilen tarihi Fatih Camii. 9. yüzyılda Bizanslılar tarafından yapılan kilisede Fatih Sultan Mehmet ilk cuma namazında hutbeyi bizzat kendisi vermiş. Minbere kılıcıyla çıkarak hutbesini okuyan Fatih'ten sonra bu camide gelenek ve sünnet olarak her cuma günü hutbe kılıçla verilmiş.
Sene 1460 Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildiğinde burası Müslüman diyarı değil. Dolayısıyla fethedildiği o tarihten günümüze kılıç ile hutbe okumaktayız. Cuma ve bayram hutbelerini. Kılıcın kullanılması hem her hafta cuma günleri, Cuma hutbesinde elimizde bulundurmaktayız ve bayram hutbelerinde de yine aynı şekilde cemaate karşı kılıcı elimizde bulundurmaktayız. Hutbeyi o şekil cemaate karşı okumaktayız. Bu sebeple camimiz bizim gerek yerli gerekse daha fazla yabancı cemaat buraya gelip o hususta merakla hutbeyi dinlemektedir. Fatih Sultan Mehmet'in bıraktığı kılıç zaman içerisinde zayi olduğu söylenmektedir. Sonra buraya bir deniz subayı gelip ben sizlere bir kılıç temin edeyim demiştir. Ve deniz armalı yılan kabzalı bir kılıcımız var tarihi olarak bildiğimiz. Dolayısıyla onunla okumaktayız. Topkapı Sarayı'ndan Peygamberimizin kılıcının bir benzeridir.